Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın.
Kanal yedinin ani kararı, beklenen Hint dizisi başlıyor. Hint dizileriyle gündemde olan Kanal yedi ani bir karar aldı. Bir garip aşk biter bitmez Tatlı Belayı yayına koyan Kanal yedi sanırım sesimizi duydu. Kanal yedi ani bir karar ile Yaralı Kalbim Hint dizisini yayınlamaya karar verdi. Yani Geet Hui Sabse Parayi Yaralı Kalbim Hint dizisi üç Şubat saat yirmi bir on beşte yayına giriyor. Yani Emanet dizisinden hemen sonra yeni Hint dizisi Yaralı Kalbim yayında. Kaçıranlar için Kanal yedi Yaralı Kalbim biter bitmez tekrarını yayınlayacak. Hem de bu tekrarı cumartesi akşamına kadar verecek. Yani Yaralı Kalbim hem saat yirmi bir on beşte hem de yirmi üç otuzda Kanal yedide sevenleriyle buluşacak. Ve dediğim gibi bu tekrarları cumartesi akşamına kadar verecek. Yani pazar akşamı Yaralı Kalbim yirmi iki yirmide verilecek ve tekrarı verilmeyecek. Aslında hafta içi saati ile hafta sonu saati değişiyor. Hafta içi yirmi bir on beşte, hafta sonu yirmi iki yirmide. Umarız Aşk Bir Rüya'yı da en kısa zamanda verirler. Yalancı Bahar Hint dizisinin parlayan yıldızı Drashti Dhami'yi tekrar ekranlarda görmek güzel olacak. Bu haberi kimler sevindi? Hadi herkes yoruma.